Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi sizlere harika bir model yapacağım. Çok güzel. Kök yeşilim var. Açık lila, civciv sarısı, açık mavi, pembe var arkadaşlar. Koyu pembe. Şimdi hep beraber yapalım. Arkadaşlar, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun, yorum atın arkadaşlar, beğeni atın. Her bir yorum attığınızda YouTube beni önerir arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tamamen ücretsiz aboneler. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ipimi takayım, geri geleyim. Siz de hazırlayın, beraber yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, kök yeşilimi yapacağım arkadaşlar. Bu ara yolları, bu iki modeli yaptım. Ara yolları zürafalar 9 tane yapacağım. 10. da geri bu sinek kanadımı yapacağım arkadaşlar. Böyle model bu. Çok güzel. Ben çok beğendim. Şimdi 9 tane zürafa yapmışım. Bunun kök yeşilin çiçeğimin yerini yapacağım. Bir tane atlatacağım arkadaşlar. İkinciye batıracağım. Böyle. Şimdi geri dönüş yapacağım. Bu büyük zürafanın içine gireceğim. Böyle. Arkadaşlar ipim az kalmış, yetmez, düğüm olur. Bir önce bu ipimi keseyim, halledeyim, sonra geri döneyim. Arkadaşlar kök yeşili ipim bitmişti. Buraya bağladım. Şimdi bir tane pırpır yapalım. Pırpırımı yaptım. Bu fazla ipimi keseyim. Pırpırın başına geçeyim, bir düğüm yapayım arkadaşlar. Sinek kanadı olacak burada. Aşağı yuvaya girelim. Geri yukarı çıkayım arkadaşlar. 4 düğüm olacak. 4 düğümlü olacak bu sinek kanadı. Böyle. Bu ikincisi. Yine aşağı yuvaya gelelim. Geri yukarı çıkalım. Böyle. Şimdi aşağı gelelim.
Geri yukarı gidelim arkadaşlar. Öyle. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Bitti. 4 düğümlü oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şimdi yanında 2 tane pırpır yapalım. 2 tane pırpır yapalım arkadaşlar. Öyle. Bir tane daha yapalım. 2 pırpırlı oldu. Yandaki zürafaya batıralım. Geri 9 tane zürafa ara yolu yapalım arkadaşlar. Böyle. 9 tane zürafa buradan buraya kadar. Bir tane yaptım. Sonra sayarız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.süne arkadaşlar bir tane atlatayım. İkinciye iğnemi takayım. Bura çiçeğin yeri oluyor. Böyle. Şimdi buradan buraya geçiş yapayım içine. Yuvanın içine. Burada bir pırpır yapalım. Pırpırın başına geçiş yapalım. Bir düğüm atalım arkadaşlar. Burada bunun gibi yapacağım. Sinek kanadı oluyor. Bunu gördünüz zaten. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Videom uzanmasın arkadaşlar. Bunu kamera arkasında yapayım. Böyle. Bunun gibi zaten daha yeni bunu yaptım. Arkadaşlar kök yeşilimi yaptım. Şimdi bir gülümü, çiçeğimi pembe yapmışım. Bir tane de lila, açık lila yapmışım. Şimdi sıra mavide bir tane de mavi yapacağım. İpi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar ipimi iki tane pırpır burada bırakmıştım. Bu baştakine bağlayayım ipimi.
Biraz uzun bırakalım. İpimi iğnenin üstüne dolanayım. Bunu da altta getirelim. Arkadaşlar ip bu tarafa geldi gördüğünüz gibi. İğnemi öbür pırpırıma takayım. Bir büyük bir zürafa yapalım. Böyle. Böyle ip iki katlı oluyor. Daha güzel durur. Gördüğünüz gibi. Şimdi 5 tane içinde olacak kadar yapalım. Çok büyük de değil. Şimdi yine başa dönüş yapalım. İpimi tam dibe bir düğüm atalım ki tam dipte sıkışsın. Böyle. Böyle yapmayan buna da bu pırpıra da takabilirler. Ben ona gerek duymuyorum arkadaşlar. Böyle yaptım. Şimdi bir pırpır yapalım. Bu şimdi çiçek olacak. Bu yuvanın içinde, büyük zürafanın içinde bir pırpır yapalım. Böyle. Pırpırı birazcık böyle çektikten sonra sıkıştıralım. Bir düğümümü atayım arkadaşlar. Bu sinek kanadı olacak. Basit, güzel arkadaşlar. Çok gösterişli. Böyle. Bir tane sinek kanadım oldu. Şimdi buraya 5 tane sinek kanadı koyacağım arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu üçüncü 5 tane olacak. 3 oldu. 4 cüsü bitecek. Dördüncüsü. Şimdi 5 oldu. Arkadaşlar son şeye bitecek zaman son çiçeğime artık iki kere dolanıyorum ki ipi keseyim. Kestikten sonraki açılmasın. Şimdi bunu keselim. Bunu da keselim. Böyle çiçek böyle oldu. Arkadaşlar bu sarı tohumu yapayım. Böyle.
İğneme takayım sarı ipimi. Arkadaşlar sarı ipimi taktım. Şimdi burada atlatmıştım. Bir zürafa ortada var gördüğünüz gibi. Öyle. O zürafaya iğnemi takayım. Bunu da böyle elimin altına koyayım. Böyle. İğnemin üstüne ipi koyayım. 1, 2. Bir kere dolandım. Bunu da alttan aldım. Böyle çektim. İpi bu tarafa getirdim. Şimdi bir pırpır yapalım. Küçük bir pırpır yapalım arkadaş. Tohum gibi düşünün. Böyle. Şimdi bu ipimi koparayım. Böyle. Böyle. Bir tane daha 3 tane olacak. Şimdi bunu da yapayım, keseyim. Böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi son haliyle geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Harika durdu. Arkadaşlar ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Bir ekran fotoğrafı çekebilirsiniz arkadaşlar. Böyle durayım. Arkadaşlar şimdiden arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere.